Arkadaşlar merhaba. Notlarımızı tek tek okuyoruz. Şimdi görevinin sağladığı nüfuzu kötüye kullanarak kendisine veya başkasına yarar sağlamasına veya bu yolla vaatte bulunmasına bir kimseyi icbar etmek, yani zorlamak veya ikna etmeye irtikap suçu denir. İrtikap suçu denir. Bir kişiye saygınlığını rencide edecek şekilde bulunmak veya sövmek, çok karşılaşıyoruz bu konularla, hakarettir. Asla arkadaşlar kendi görevli olduğunuz süre zarfında kimseyle ağız münakaşasına girmeyin. Benim yetkim budur. Onun dışındaki yetkiler beni aşar deyin. Tartışmaya, hakarete, bağırmaya, çağırmaya hiç gerek yok. Özel güvenlik görevlisinin hukuka aykırı olarak bir kişinin üstünü elle araması hem özel hayatın gizliliğine hem de kişilik hakkının ihlalidir. Özel güvenlik görevlisi aranan şartlardan birini kaybederse kimliği iptal olur. Özel güvenliği arkadaşlar İçişleri Bakanlığı ve valilikler denetler. Bu da çok sık karşılaştığınız sorulardan biri. Kimden sorumluyuz? Bizi kim denetler? Öncelikle Özel Güvenliğin Bakanlığı İçişleri Bakanlığı. Denetlemelerimiz de İçişleri Bakanlığı ve valilikler tarafından yapılır. TC'nin güvenliğinden İçişleri Bakanlığı sorumludur. Türkiye Cumhuriyeti'nin güvenliğinden de İçişleri Bakanlığı sorumludur. Bizim işimiz de koruma ve güvenlik. Değil mi arkadaşlar? Böyle bağdaştırabilirsiniz. Bu yüzden bizim bakanlığımız İçişleri Bakanlığı, denetlemelerimiz de İçişleri Bakanlığı ve valilikler tarafından yapılır. Kişilerin temel hak ve hürriyetleri ancak kanunla sınırlıdır arkadaşlar. Bunu unutmuyoruz. Özel güvenlik ile ilgili kuruluşlar. Özel güvenlik birimi ruhsatı Özel Güvenlik Komisyonu'nca arkadaşlar verilir. Özel güvenlik şirketi ve eğitim kurumu için İçişleri Bakanlığı'nca ruhsat verilir. Bunu unutmuyoruz. Şirket olduğunda bakanlıktan, İçişleri Bakanlığı'ndan alıyoruz iznimizi. Ama birim kuracaksak Özel Güvenlik Komisyonu'ndan, birim kurmak için Özel Güvenlik Komisyonu'ndan izin almamız yeterli. Alarm merkezleri ve geçici hallerde de izin valilikçe verilir arkadaşlar. Bunu da unutmuyoruz. Yabancılara ruhsat İçişleri Bakanlığı'nca verilir.
Ve yabancıların izinleri de mütekabiliyet esasına bağlıdır. Peki nedir mütekabiliyet? Mütekabiliyet ülkeler arası anlaşmadır. Yani siz özel güvenlik sertifikanızı aldınız. Bulgaristan'da, Yunanistan'da, Almanya'da ya da farklı bir ülkede güvenlik görevlisi olarak hizmet vermek istiyorsunuz ve iş buldunuz. Çalışabilmeniz için önce bulunduğunuz yerde Özel Güvenlik Komisyonu'na dilekçe veriyorsunuz arkadaşlar. Ben Bulgaristan'da güvenlik hizmeti olarak görev yapmak istiyorum. Yapabilir miyim? Düşüncelerinizi dilekçe yazıyorsunuz. Hemen komisyon arkadaşlar bunu bakanlığa soruyor. Dışişleri Bakanlığı'na görüş soruyor. Diyor ki bu TCNO'lu vatandaşımız Bulgaristan'da güvenlik hizmeti vermek istiyor. Hemen bakanlık açıyor dosyalarını. Bizim bu ülkeyle Bulgaristan'la karşılıklılık, mütekabiliyet anlaşmamız var mı? Eğer var ise siz orada hizmet verebiliyorsunuz. Bunu unutmuyoruz. Mütekabiliyet ülkeler arası karşılıklı anlaşma demek arkadaşlar. Eğer anlaşmamız var ise o ülkede gidip güvenlik görevlisi olarak hizmet yapabiliyorsunuz. Bulgaristan, Yunanistan, Almanya, Amerika, her nerede hizmet vermek istiyorsanız. Önce bunu Dışişleri Bakanlığı'na, İçişleri yazılmış, yanlış yazmış arkadaşlar. Dışişleri.